Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bayram. Biz bugün arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben 8 bit var. 6000'e geldim. Şimdi geldim arkadaşlar oynarken. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Bakın. Vay be. Ekstra ışınlanmak. Ondan sonra tekrar doğmakta var. Arkadaşlar, ben bunun ekstrasını deneyeceğim. Dostluk maçında arkadaşlar deneyeceğim. Arkadaşlar, çok güzel olacak. Bir dakika arkadaşlar. Şunu seçeceğim. Ekstra can. Tamam arkadaşlar. Ekstra can. Arkadaşlar, ben ölürsem tekrar doğuyorum. Ama bir defa. Tek şansım var. Bot bir. Botlarla oynuyorum. Şimdi arkadaşlar ben neydi? Ulti doldurmak istiyorum. Ulti. Nereden bulursam arkadaşlar bot onu ateş edeceğim. O takım arkadaşım bot. Öldürdüler bile. Arkadaşlar, ben korkmuyorum ki. Çünkü ben tekrardan doğabiliyorum arkadaşlar. Şimdi dolduramıyorum. Annem arkadaşlar. Tekrar ölürsem arkadaşlar doğmam hayatta. Ben öldüm arkadaşlar ve takım arkadaşım öldüm. Arkadaşlar, ekstra can çok güzelmiş ama arkadaşlar ama ışınlanmaya bakamadım. Şimdi arkadaşlar ışınlanmaya bakmak istiyorum ama dolduramıyorum ultiyi. Zor. Botları bulmak. Aha. Sen değil. Hop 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 hop. Şimdi arkadaşlar kaçıyorum ben. Uzaklara. Hop. Merhabalar. Şaşırdı. Bot şaşırdı bence. Bir de önüne atladım. Ekstra canımı arkadaşlar galiba kullandım ben.
Arkadaşlar çok az canım kalırsa ışınlanacağım. Çok az canım kalırsa ışınlanacağım. Aha. Arkadaşlar ışınlanamadım. Tamam arkadaşlar. Tamam, gördüm. Ekstra can ve tekrar doğma varmış. Ve ışınlanmak. Şimdi arkadaşlar tekrar çifte giriyoruz. Ama dostluk maçında değil. Tabii. Arkadaşlar aşağıdan abone olmayı unuttuysanız abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unuttuysanız like atmayı unutmayın. Öldürdük. Ben şuradaki ben kalacağım arkadaşlar kutuyu. Galiba bizimki biriyle savaşıyor. Şunu alayım. Takım arkadaşım arkadaşlar bekliyorum. Burada teletimi de koyabilirim. Onlar bir gelsin. Ondan sonra koyacağım. Düşman gelsin arkadaşlar ve benim takım arkadaşım geldi. Ve düşman. Ve düşman. Kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor. Game over. Kaç arkadaş da korkup kaçıyor. Öldürdük tabi biz de. Evet. Go. Arkadaşlar dükkanda arkadaşlar bunu satıyorlar ama arkadaşlar bende o kadar para yok. Arkadaşlar burada buna arkadaşlar bu kadar para olmasa bunu alsam bu çıkardı arkadaşlar. Çünkü aynı fiyatlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aynı fiyatlar, aynı savaşçılar. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elmas kapmacaya gireceğim. Bakalım elmas kapmacada nasıl olacağım arkadaşlar. Go diyor arkadaşlar. Sexy bit burada geliyor. Ve şimdi iyi oynuyorum. Şimdi arkadaşlar şey koyuyorum taletimi.
Öleceğim arkadaşlar. Olamaz, olamaz, olamaz. Kırdı. Kırdı arkadaşlar. Kırdı kırdı ama. Arkadaşlar sorun yok. Ben bir tane daha koyuyorum. Sorun oldu. Kıramadılar. Ve kıramadılar ama beni öldürdüler. Yok, kırdı arkadaşlar Barley. Şimdi şu şeyliği öldürüyorum. Bir tane daha koyuyorum arkadaşlar. Daha da güçlendik. Güçleniyoruz arkadaşlar işte. Alalım. Şimdi burada duruyoruz. Gelin buraya, buraya, buraya. Dostlar buraya. Yok. Karol öldü. Gel buraya. Buraya. Arkadaşlar çağırıyorum buraya. Burada arkadaşlar defansta duracağız. Ha. Hop. Evet arkadaşlar, burayı da kazandık. Şimdi yıldız oyuncu ben değilim. Evet. Şimdi arkadaşlar soygun oynayacağız. Soygun arkadaşlar o kadar da çok sevmiyorum ama oynayacağız. Evet. Arkadaşlar bir de yeni karakter gelmiş. Bakın. Yeni oyuna yeni karakter ekleyenler karakter gelmiş. Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Come on. Buraya koyuyorum ve azıcık can götürebildim ama onlar bize bayağı götürdü. Öldürüyorum. Merak etmeyin ve koyuyorum. Destek. Arkadaşlar bizim dostlarımız götürüyor azıcık canlarını. Ne oldu, gitmiyor. İşte. Şimdi daha da güçlendiriyorum. Güçlendireceğim. Bunun için öldüm arkadaşlar. Onlar buraya şimdi arkadaşlar geliyorlar. Gördüm ben çünkü arkadaşlar. Ah ah. Karıl. Jackie arkadaşlar. Bende de Jackie var. Penny var. Öldürdüler.
Göremiyorum ama varmış birileri. Bayağı arkadaşlar canlarını götürdük. Onlar bize 72 tane götürdü arkadaşlar. Bakalım saklanan birileri var mı arkadaşlar şurada? Yok. Tamam, hiç kimse yok. Hop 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 arkadaşlar, her kişi öldürüyor. Anam beni öldürdü arkadaşlar. Ama arkadaşlar sorun yok çünkü arkadaşlar biz kazandık. Şuraya arkadaşlar şunu koyayım. Bizimkiler orada korunurken arkadaşlar güçlensin. Arkadaş sürenin bitmesini beklemek değilmiş. Bizim adam arkadaşlar kurtardı bizi. Evet. Let's go. Şimdi arkadaşlar takım katılma istediği gönderilme takım bulunmuyor. Nasıl ya? Yok arkadaşlar, bu Rus. Arkadaşlar bu Rus değil, bu benim arkadaşım İslam Türk. Arkadaşlar Türk bu da. Sadece Rusça yazıyor. Evet arkadaşlar, bekliyorum arkadaşlar dostumu. Açmıyor. Bakayım arkadaşlar oynuyor mu? Yok arkadaşlar, menüde. Ben de menüdeyim. Bekliyorum. Gelmiyor. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu oynamak isterdim ama biletim yok ki. Biletim olsa arkadaşlar. Mağazalarda keşke bilet satsalar arkadaşlar ama satmıyorlar ki. Bakın. Yakında arkadaşlar Horoz Bo geliyor. Çok güzel arkadaşlar. Ben videolarda izliyordum. Bunu görüyordum. Tabii. Şimdi arkadaşlar savaş topuna tekrar gireceğiz. Ondan sonra hesaplaşmaya. Ondan sonra arkadaşlar elmas kapmacaya. Hoppa. Savaş topu, ondan sonra hesaplaşma. Ondan sonra elmas kapmaca arkadaşlar. Arkadaşlar onların takımda Japonlar var. Bakın Japonca yazıyor. Anlamıyorum. Kimse anlamıyor Japonca arkadaşlar şimdi. Taretimi arkadaşlar koyuyorum. Şimdi arkadaşlar taretimi kırıyor. Hiç acımıyorlar taretimi.
Bari tuvaletimi açayım ya. Tuvaletimi kırıyorlar hep. Öldürdüler. Jesse'yi de arkadaşlar topundan olduğu için öldürdüler onu da. Let's go. Hadi. Arkadaşlar gol geliyor. Gol geliyor. Primo al. Buraya koyarım arkadaşlar. Defansta duracağım ben. Bak bak arkadaşlar. El Primo duruyor yani, görmedim. Arkadaşlar orada El Primo duruyordu onların. Öyle gördüm. Çünkü orada duruyordu. Hop. Şimdi şuraya koyuyorum arkadaşlar. Ve defansta duruyorum. Hop, koru koru. Hop, hop, hop. Hemen gidiyorum hemen, hemen. Ve aldım ve attım. Gol arkadaşlar, değil mi? Atamadım arkadaşlar. Azıcık arkadaşlar yetmedi. Benim tuvaletimi kırdılar. Ben onlara günlerini göstereceğim şimdi. Tuvaletimi kırmayacaksınız diye. Herkes tuvaletimi burada toplanıyorum ben. Hop hop. Yolla. Evet, defansta duruyorum artık. Hop. Hop. Arkadaşlar ve kazanıyoruz. Evet. Go. Evet, güzel diyor. Şimdi hesaplaşmaya çift. Ondan sonra elmas kapmaca arkadaşlar. Takım arkadaşı olarak Mortis var. Keskin nişancı olsa da iyiydi ama olsun arkadaşlar, bu da iyi. Yani şu Barley bizi öldürmeye çalışıyor ama öldüremiyor ki. Biz güçlüyüz. Şuradaki El Primo'yu gördüm arkadaşlar ama benden gözümden kaçmaz. Ve arkadaşlar öldürdüm.
Nita. Arkadaşlar Nita ölüyor. Burada bekliyorum ben. Tamam, gidiyoruz. Ultiyi dolduramadım. Karal geliyor ve tamam. Ultiyi doldurdum arkadaşlar. İstediğim zaman koyabilirim. Ultimi. Kırmaya mı çalışıyorsun sen? Bittin Karal. Sen de bittin. Arkadaşlar dokunmayacaktılar. Ve yolla. Ve tek de arkadaşlar öldürüyorum. Tek de arkadaşlar öldürdüm. Evet. İyi de rütbe arkadaşlar getirdik. Evet. Şimdi arkadaşlar elmas kapmacaya gireceğiz. Evet. Arkadaşlar onlarda Leon, Ems ve biri var. Onu göremedim. Bizde de Ems ve Penny ve ben varım. Arkadaşlar talitimi koymak istiyorum. Nita, onlarda Nita da varmış. Tamam. Nita da varmış. Göremedim. Ems sakın öleyim mi? Şuraya arkadaşlar koyuyorum taletimi. Arkadaşlar. Aha aha. Gördüm arkadaşlar. Burada burada. Emz öldür. Emz öldür. Tamam. Bizim Emz öldürdü onu. Şimdi arkadaşlar desteğe girdim. Desteğe desteğe. Destek arkadaşlar. Hop. Sakın Emz öleyim deme. Biz koruruz arkadaşlar. Evet. Şimdi Penny burada dursun. Şu arkadaşlar emzler çok fena. Çok uzaktan ateş edebiliyorlar.
Arkadaşlar, son 4 canım kalmıştı. Ama ölmedim. Bakalım, orada iki tane Rus var. Bizde bir tane Rus var. Tamam. O arkadaşlar, o Rus oynamak istiyor ama ben oynamayacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar, soyguna gireceğiz. İsterseniz. Soygun da güzel diyecektim ama soygun arkadaşlar hiç sevmiyorum. Aa, arkadaşlar, orada yeni karakteri var. Oyun Brawl Stars'a yeni karakter getirilen. Onu getirmişler. Bakayım arkadaşlar, biri gelecek mi? Yine fark etmiyor. Gel şimdi buraya. Anam arkadaşlar, beni sıkıştırdılar orada. Şimdi arkadaşlar, şimdi onlara atmaya çalışıyoruz ama bize atıyorlar. Şunu oraya koyuyorum arkadaşlar. Bizimkiler belki arkadaşlar defansta dururken belki atmak orada da güçlendiler. Biz onları daha çok arkadaşlar canını götürdük. Bizden arkadaşlar hiç kimse kurtulamaz. Bakın ne yapıyor arkadaşlar bir de. Yok arkadaşlar, öldürdüler beni. Olamaz, olamaz, olamaz. Piper, Piper. Piper'lar keskin nişancı. Şu Piper'ları arkadaşlar hiç sevmiyorum. Hello. <laughs> Hello dedim arkadaşlar ona. Ana. Arkadaşlar, kim kazanacak? Çok az saniye kaldı. Aha arkadaşlar. Hop hop hop. Koy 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 arkadaşlar. Tekrar tek başıma arkadaşlar yapamıyorum. Destek. Biz arkadaşlar, biz onları canlarını daha, daha çabuk götürüyoruz. Koruyoruz ve tamam. Max arkadaş, Max götürüyormuş canlarını. Ve kazandık arkadaşlar. Soygunu da kazandık arkadaşlar.
8 rütbe arkadaşlar, tam 99 oldu. Güzel olacaktı. Bir dakika arkadaşlar, bir bekleyin.